Dünya Görme Günü, önlenebilecek görme kusurlarına farkındalık oluşturmak için düzenlenmektedir. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre bir milyardan fazla insanın önlenebilir görme rahatsızlığı bulunmaktadır. Bu nedenle toplumun her yaş grubu önem arz etmektedir. Yeni doğan üç yaş arası muayenesi zamanında yapılması gereken en önemli gruptur. kırk yaşından itibaren yılda bir kez düzenli takip ve muayene gerekir. Çağımız teknoloji çağı olup bilgisayar ve telefonlara ayrılan süre boyunca yirmi dakikada bir yirmi saniye uzağa bakılmalıdır. Çocuklarımızın fiziksel aktivitelerini gün ışığı içerisinde yapmaları sağlanmalıdır. Bugün bana hep Aşık Veysel'i hatırlatır. Aşık Veysel bildiğimiz gibi çiçek hastalığına bağlı görme engelli bir halk ozanımızdır. Türkülerinde, şiirlerinde görmenin ne kadar önemli bir duyu olduğunu bize anlatmaktadır. Daha sağlıklı görebileceğimiz güzel günler dileriz.